Bu binada yaşıyorum. Dün bu bina yıkılmış. Yıkıldıktan sonra biraz bizim binamız zarar gördü. Pencereler kırılmış. Ama sıkıntı burada yani girmek için biraz sıkıntı yaşıyoruz. Sadece yani bir şeyler yani zor bir, yani çok zor değil ama biraz sıkıntı oluyor.
Yolunuzun açılmasını istiyorsunuz, değil mi?
Yani evet, bu en önemli zaten. Binamız için, evlerimiz için girmek istiyoruz yani. Bence yani uzun kalmayacak, taşıyacaklar inşallah.
Şimdi ben dün akşamdı bu Akçal Apartmanı Çarşı Caddesi'nde yıkımı gerçekleşti. Yalnız dün akşam da ben müteahhitten görüştüm. Bizzat kendisine ben dedim ki ya şimdi bu hemen yapışındaki binanın adamların yolu kapanmış. Bazısında cam mamı kırılmıştı. O bana dedi ki hem yolu açacağım dedi hem de camları zarar ziyanları da ne varsa yapacağını bizzat bana söyledi. Yalnız burada ben buradan yetkililere sesleneyim. Belediye olarak yani hakikaten o birkaç gün hiç olmazsa sıkı sıkı sulama yapılsın. Hem hava çok sıcak. Esnaf burada perişan oldu. Sulama olmuyor değil, oluyor ama yetersiz.
Ben Mustafa abi aradım.